Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Gürol Bey'le olan beraberliğimiz devam ediyor ve yine Ömer Matlı Süt Çiftliğimizdeyiz. Bugünkü konumuz sürekli başından beri değinmiş olduğum bir konu. Hem hayvanların yolculuk esnasında hem de karantina sürecinde ve de çiftliğimize geldikten sonraki beslemesini konuşuyor olacağız. Onu biraz bahsedelim.
Evet, hayvanlarımız biliyorsunuz Macaristan'da bir karantina merkezimize bir önceki programlarımızda anlatmıştık. Bu karantina merkezi bizim yönetebildiğimiz bir karantina merkezi. Dolayısıyla buradaki hayvanlarımızı özel derecelerine göre padokladık. Zayıflıklarına göre padokluyoruz. Sağlık durumlarına göre de padokluyoruz. Fiziksel olarak sağlık durumlarına göre. Zayıf olanlara bir tık daha enerji takviyeli bir besleme yapıyoruz. Çünkü genellikle karantina merkezlerinde kaba yem ağırlıklı besleme yapılır ve o karantina merkezleri boyunca kondisyonları bir kondisyon gibi aşağıya doğru gelir genellikle. Fakat biz orayı çok tatlı bir şekilde yönetiyoruz. Enerji ihtiyacı olana enerjili, diğerlerini normal, birbirine üstünlük sağlayan hayvanlarımızı ayırıyoruz. Yani o karantina merkezi de Matlı'nın kontrolü altındaki bir karantina merkezi. Ömer Matlı Süt Çiftliği'ne hayvanlarımız geldikten sonra tabii bir yolculuk sonrasında hayvanlarımız buraya ulaşıyorlar. Biz sularını tamamen kapatıyoruz Melek Hanım. Sularını içmemeleri önemli. Transport sonrasında yaklaşık 6 saat, 8 saat gibi sularını vermiyoruz. Tamamen kaba yem ağırlıklı, 1 kilogram gibi bir düve yemi içerisinde olan, hafif bir ruminasyon getirebileceği, geviş getirebileceği hayvanların önüne yoncalı ve samanlı olan, silaj kesinlikle verilmeyen bir besleme stratejisiyle olaya başlıyoruz. 6 saat sonra suyu veriyoruz. Daha sonrasında da hayvanlarımızın geviş getirmelerini sayarak, hayvanların taleplerini, suya taleplerini, yürüyüş görüntülerini inceleyerek enerjimizi, düve yemini arttırıyoruz. Şu anda da yaklaşık bir 5 kilo civarında bir düve yemi veriyoruz. 5 kilogram gibi silaj veriyoruz. 1,5 kilogram yonca, 3,5 kilogram saman bir düve yemi rasyonudur. Tabii yaklaşık 25 gün, 20 gün gibi bir süreç geçti. Holsteinlarımız için bir tık daha kondisyon almaları gerektiğini düşündüğümüz için burada bir de flek ilavesi yapacağız düve yeminin üzerine. Bir tık da enerjimizin yaklaşık 2.75-3 kondisyon skorlarında hayvanlarımızın bulunması amacıyla bir tık daha enerjimizi yükselteceğiz.
Hı hı. Peki o besleme ne kadar sürüyor olacak?
Aslında hayvanlarımızı görüntüsünü alarak biz bunu okuyacağız. Özellikle doğuma kadar 3 kondisyon, 2.75-3 kondisyonda getirmeyi hedefliyoruz. Buna göre buradaki mısır fileğin azaltması olabilir diye düşünüyoruz. Fakat son 60 günde özellikle son 60 yemimiz var bizim Matlı olarak. Düvelerimizi son 60 yemiyle yeni laktasyona, doğuma hazırlayacağız. Belki son 20. gün içerisinde de son 60 yemine ilaveten mısır flek ilavesiyle doğuma doğru hazırlık içerisinde bulunacağız ve hayvanlarımızı doğutturacağız diye düşünüyorum.
Evet, kondisyon dedin, gözlemleme dedin, ayrı besleme dedin. Aslında bu bizi bir sonraki konumuz olan padok yönetimine götürüyor.
Evet.
Peki o zaman bir sonraki konuda görüşmek üzere diyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.